Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin medya savunma alanlarına yönelik, Güney Kürdistan'a yönelik saldırıları devam ediyor. Savaş bölgesiyle ilgili elimizde bir takım bilgiler var. Bu bilgileri özetlemek istiyorum. Son günlerde ne oluyor, ne bitiyor, bundan sonra ne olacak? Tabii eldeki verilere baktığımızda, sahadaki gelişmelere baktığımızda yarın ne olacağının da sorusunun yanıtını almış olacağız. Önce bir fotoğrafı ekranlarınıza getireyim. Çatışmaların olduğu bölgeyi gösteren bir fotoğraf, sınır hattı e, üzeri, üzeri burası. Şimdi savaşla ilgili gerçek durum şu. Birincisi, Güney Kürdistan'da, yani medya savunma alanlarında, medya savunma alanlarının bazı bölgelerinde Türk ordusuyla halk savunma güçleri arasında şiddetli bir savaş yaşanıyor. Gece gündüz devam eden çatışmalar var, bombardıman var. Yeni güç takviye ediyor. Türkiye sürekli buralara yeni güç takviye ediyor. Peki savaş hangi noktalarda daha çok e, yoğunlaşmış durumda? İki merkez görüyoruz. Birincisi Zap, ikincisi de Metina. Türkiye bu iki e, bölgeyi de düşürmek istiyor. Yani engel olarak buraları görüyor. Eğer Zap'ı ve Metina'yı düşür, düşürürse buradan e, Gare'ye çıkacak. Gare'den işte Kandil'e e, gidebileceğini hesap ediyor. E, Şengal'e gidebileceğini hesap ediyor ve e, nihayetinde Güney Kürdistan'ın tamamını e, işgal edeceğini e, önüne bir hedef olarak koymuş. Bunun içerisinde Musul ve Kerkük de var. Yani bunu da not etmek lazım. En temel tabii e, amaçlarından biri de e, Rojava ile Güney Kürdistan'ın, e, Şengal ile Rojava'nın bağlantısını kesmek. Şimdi savaş e, alanlarına baktığımızda e, hangi başka hangi gelişmeler var? Bir defa savaşta her türlü silahı kullanıyor Türkiye, ağır silahlar kullanıyor. Bunlar yetmiyor, kimyasal silahlar kullanıyor, yasaklı gazlar kullanıyor, taktik nükleer silahlar veya bombalar kullanıyor gerilaya, gerillanın savaş tünellerine yönelik. Yetmiyor, Konya benzeri büyük şehirlerden büyük sondaj makineleri getiriyorlar bu savaş tünellerine e, ulaşmak veya yıkmak için. Bir de böyle bir yola başvuruyorlar. Şimdi diğer bir gelişmeye baktığımızda da yine Metina'da gerillanın bulunmadığı noktalara, alanlara Türk ordusu havadan ya da karayoluyla bu bölgelere asker taşıyor ve buralarda askeri üsler oluşturuyor. Tabii bunu tek başına yapmıyor. Nasıl yapıyor? K D P ve Irak Devleti'nin desteğiyle yapıyor. Çünkü yani karadan giderken hiçbir engele takılmadan e, geçip gidebiliyor. Nereden e, gidiyor işte? Askeri araçlar daha çok E, Serzere sınır kapısından geçerek e, buralara, hedefledikleri noktalara ulaşıyor. E, Türk ordusu gece gündüz bu askeri sevkiyatlar e, devam ediyor. Yani bunların görüntüleri, fotoğrafları ve belgeleri e, sürekli Güney Kürdistan medyası, Kürt medyası tarafından kamuoyuyla paylaşılıyor. Irak devleti ortada yok, K D P ortada yok. Yani Türkiye buraları işgal etmiş, ihlak etmiş durumda. Gerçek durum böyle yani. Şimdi e, Baberne ve Kanimasya arasında bulunan bölgelerde de bu yolların e, yollarda da e, geçiş noktalarında da kontrol noktaları inşa etmiş. Kontrol noktaları kurmuşlar ve burada kimlik soruyorlar yurttaşlara. Yani gelip giden yurttaşlar durduruluyor. Bu bölgede yaşayan e, insanlar durduruluyor. Bir köyden bir köye, köyden kasabaya veya şehire giderken veya şehirden köyüne e, dönerken durduruluyor bu insanlar. E, kimlik e, bu insanlara soruluyor. Bunu soran Irak değil, e, K D P peşmergesi veya askeri gücü değil, Türk devleti, Türk ordusu bunu yapıyor. Ee, Irak ve K D P'nin gözleri önünde. Murat Karayılan bundan birkaç gün önce ifade etti. Dedik yani bu kontrol noktalarından Neçirvan Barzani de geçse ona da kimlik soracaklar. Gerçek durum bu şekilde. Şimdi ağır silahlarla ilgili de bir gelişme var. Daha önce bu kanalda da paylaşmıştık. Bu e, Türkiye ağır silah sevk ediyor, asker sevk ediyor, korucu sevk ediyor. DAİŞ çetelerini sevk ediyorlar. Yanlış duymadınız. Bununla ilgili tabii ki detaylar var. Bunu birazdan sizlerle paylaşacağım. Bundan bir süre önce bölgede, yani Güney Kürdistan'da, Irak'ta görev yapan sivil toplum örgütleri, yine uluslararası arenada görev yapan sivil toplum örgütleri savaşlarla, savaşla ilgili Türkiye'nin Güney Kürdistan'a saldırılarıyla ilgili raporlar hazırladılar. yirmi Haziran'dan sonra en az üç yüz tank e, Doğuk Amediye e, bölgesine sevk edilmiş durumda. Bunlar daha çok işte Zap, Metina alanlarına e, yollanıyor. Peki üç yüz tank niye yollanıyor? Yani bu ağır silahlar gerillaya karşı mı sadece? Değil tabii ki. Bu Güney Kürdistan'ın tamamının işgal edileceği anlamına geliyor. Yani bu devasa e, askeri hazırlık e, başka açıklanamaz. Yani işin böyle bir e, durum, böyle bir gerçeği var. E, Türk ordusu tabii bu kadar büyük askeri güç yığınca, ağır silahlar yığınca bölgede bulunan e, yerleşim yerlerini de, burada yaşayan insanları da e, göçe zorluyor. Bununla ilgili de çok sayıda medyada yer alan haberler var. Şimdi Y N K sözcüsü önemli bir açıklamada bulundu. Fotoğrafı bir ekranlarınıza getireyim. Hemen ardından da Y N K sözcüsü hangi açıklamalarda bulundu sizlerle paylaşayım. Evet, Y N K sözcüsü e, Seydi Ahmet Pire, Kürdistan bölgesi ve Irak İçişleri Bakanlıkları, Bakanlığı'nın suçlamalarına ilişkin bir basın toplantısı düzenledi. Peki bu suçlama neydi? Hewler'de, Dohuk'ta ve Kerkük'te bir süre önce peş peşe e, dükkanlar e, Yakıldı. İşte tarihi çarşı yandı. E, bu birden fazla oldu. E, yüzlerce, onlarca zaman zaman dükkan kül oldu bir anda. E, bundan, bu yangınlardan e, hem Y N K hem de P K K sorumlu tutuluyor. K C K'den de açıklama geldi. Y N K sözcüsü de konuya ilişkin açıklamada bulundu. Bu suçlamaları bir defa reddetti. İki şey söyledi, hatta üç şey söyledi. Bir, K D P bunu bilerek yapıyor. Amacı seçimleri ertelemek. Çünkü seçimlere girecek e, gücü yok. Birincisi bu. İkincisi, Süleymaniye'yi Türk devletine hedef gösteriyor. Bu da yeni değil. Daha önce de benzer tabii ki e, suçlamalarla Y N K'yi, Süleymaniye'yi sürekli hedef gösteren e, bir takım adımlar attı K D P. Buna dikkat çekiyor. Üçüncüsü de diyor ki en az üç yüz ve üç yüzden fazla DAİŞ çetesi Berwari Bala bölgesine getirilmiş durumda. Bu önemli bilgiyi paylaşıyor. Bu önemli bilgiyi tamamlayan bir başka bilgi daha vereyim. O da bundan yine bir süre önce Murat Karayılan açıkladı. Murat Karayılan dedi ki e, Dersim'den, Bingöl'den, Ahmet'ten, Bitlis'ten, Muş'tan, Şırnak'tan, Hakkari'den benzeri yerlerden korucular Güney Kürdistan'a getiriliyor. Gerilla bölgelerine getiriliyor. Savaştırmak, savaştırmak üzere. Çünkü savaşacak güçleri yok dedi Türk ordusunun. E, tabii en az bin beş yüz e, korucu bölgeye sevk edilmiş durumda, getirilmiş durumda. Bu sayı artacak mı ya da sadece bu kadar mı, bin beş yüzde sınırlı, sınırlı mı tutacaklar bunu bilmiyorum ama e, sonuçta böyle bir önemli bilgiyi paylaştı. Tabii korucuları bölgeye götürmelerin bir, götürmelerinin birden fazla nedeni ve sebebi var. Her şeyden önce korucularla ilgili bir e, yani sıcak çatışmaya korucuları sürmek istiyorlar. Kürdü Kürde kırdırmak. Birincisi bu. İkincisi e, bu savaş bölgesinde e, bu korucuları Türk ordusu kendisi açısından e, hizmetkar olarak e, kullanıyor. Yani e, geri hizmet dedikleri ya da askeri literatürde işte geri hizmet e, denilince ne akla geliyor? İşte e, yemek yapmak, e, şey e, mevzi kazmak, e, ayak işleri yapmak. E, özet olarak bunu diyebiliriz. Bir de bu işlerde köle olarak kullanıyorlar e, bu kişileri. E, aşağılıyorlar aynı zamanda tabii e, bu korucuları. E, bunu ne için yapıyor peki bu korucular? Niye? Yani köyünü korumakla görevli olan gitmiş, kabul etmiş, silah almış, köyünü koruyacak. Niye Türkiye'nin sınırları dışına gidip e, savaşıyor? Sebebi e, para. Daha fazla para belli ki vaat ediyorlar. E, bu böyle. O yüzden Karayılan çağrıda bulundu. Yani en az zaten ihanet etmişsiniz, bari daha fazla ihanet etmeyin. E, gelip e, Güney Kürdistan'da ölmeyin. Yani e, çünkü bunlar öne, öne sürecekler. E, ve bu e, Y N K sözcüsünün açıkladığı e, bilgi, yani işte K D P ve Irak İçişleri Bakanı'nın e, açıklamaları ve suçlamalarına karşılık e, K C K'den de bir açıklama geldi. K C K'de bu e, açıklamaları, daha doğrusu e, suçlamayı reddetti. E, K C K Dışişleri Komitesi adıyla yapılan açıklamada Irak İçişleri Bakanlığı adına Kerkük, Hewler ve Dohuk illerinde yaşanan kimi yangınların P K K'li bir grup tarafından gerçekleştirildiği iddiasını basın üzerinden öğrenmiş bulunuyoruz. Gerçekle ilgisi olmayan ve MİT Parast'ın eliyle yaşa, yaş, yapıldığı toplumca bilinen bu saldırıların sorumluluğunun hareketimize yüklenme çabalarını reddediyoruz denildi. Irak Devleti'ne de çağrıda bulundu. Denildi ki Irak Devleti gerçek failleri bulmaya, Irak Devleti'ni gerçek failleri bulmaya davet ediyoruz ifadelerini kullandı. Bu saldırılardan MİT ve Parast'ını sorumlu tuttu. Şimdi tabii gelişmeler sadece bu kadar değil. Yani bunlar savaş alanıyla ilgili yaşanan eldeki son bilgilerdi arkadaşlar ama e, Türkiye çok karışık. Yani özellikle Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'de, e, Suriye'de işgal altında bulundurduğu topraklarda, kentlerde, kasabalarda ayaklama yaşanıyor. Türk bayrakları yakılıyor, Türklerin idari e, mekanları veya binaları e, yakılıyor. İşte buradan bu memurları, çalışanları e, sürülüyor. E, Türkiye'den giden veya geri dönen Türkiye e, tırların yolu kesiliyor, taşlanıyor. Bu tırlar, e, Türkiye defol sloganları atılıyor. Birçok şey. Tabii bunun çok karmaşık bir mesele olduğunu, çok e, geniş ve uzun bir arka plan olduğunu e, biliyoruz ve hatırlıyoruz. Şimdi o açıdan geniş bir e, program e, konusu. Bu süreç halen de devam ediyor. Bununla ilgili de gelişmeler e, önemli. Bunu başka bir yayında konuşacağız. Bu Kayseri'deki gelişmeler ve hemen eş zamanlı olarak işgal altındaki bölgelerde de bu ve benzeri ayaklamaların e, olması bundan sonra olabileceklerin de aslında işaretini veriyor. Bunu da ayrıca konuşacağız. Bu kadar diyoruz, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.